Hanımlar beyler, hepinize selamlar saygılar. Bildiğiniz gibi Steam yaz indirimleri başladı ve biz de ByNoGame ekibi olarak sizlere bu indirimlerden bazı oyunlar seçip listeledik. Umarız bu oyunlar hoşunuza gider. Ayrıca bu videoya özelde 5 adet 10 liralık Steam cüzdan kodu çekilişimizde olacak. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken çok basit. Bu videoyu beğenip aşağıya bir yorum bırakmak ve çekilişe katılıyorsunuz. Bir sonraki videoda kazananlar açıklanacak. Ek olarak ihtiyacınız olan indirimdeki oyunları satın almak için gerekli olan Steam cüzdan kodunu ByNoGame'den satın alabilirsiniz. İyi seyirler. Listemize ilk olarak şehir kurma ve simülasyon oyunlarından bir tanesi olan Cities Skylines ile başlıyoruz. Diğer şehir kurma oyunlarına nazaran Cities Skylines'ta içerik biraz daha farklı ve geniş olduğu için hayal gücünüzle çok farklı şeyler yapabilirsiniz ve yapacaklarınızın aslında pek de sınırı yok gibi. Sınırların da ortadan kalktığı bu oyunda yaz indiriminden nasibini aldı ve %75'lik bir indirimle 12 TL gibi civarında bir rakama satışta kütüphanenize eklenmeyi bekliyor. Listemizin sıradaki oyunu 2020 yılında da gerçekten güzel şeyler olabilirmiş dedirten cinsten. Mount & Blade Bannerlord. Birçoğumuz için heyecanla ve merakla beklenen bir oyundu aslında Bannerlord. Hatta ilk çıktığı gün Steam çöktü. Bayağı bir olaylar yaşandı. Büyük bir oyuncu topluluğu tarafından da sevgiyle kucaklandı. Bannerlord ilk çıktığı günden bugüne kadar hala gelişmeye ve değişmeye devam ediyor. Maalesef yaz indiriminden az da olsa nasibini aldı Bannerlord'da ve %20'lik indirimiyle 120 TL'den Bannerlord satışta. Listemizin 3. oyununda hayatın gerçeklerine geliyoruz. Uğrunda saatler harcadığımız, taşıdığımız dorseyi canımız pahasına koruduğumuz efkar yayınlarımızın artı 9 itemi Euro Truck Simulator 2 var. Aslında ETS 2 hakkında çok da söylenecek bir şey yok. Aşıksan vur sazı, şoförsen bas gazı diyorum ve %75'lik yaz indirimiyle 10 lira civarı olan ETS 2 ile sizleri baş başa bırakıyorum. Sıradaki oyunumuz Ölüm ve Mücadele'nin diğer adı Dark Souls 3. Yani çok iddialı bir giriş olmadı, merak etmeyin. Çünkü Dark Souls 3 gerçekten bunun hakkını veren bir oyun. Kesinlikle kanser olmamanız adına uyarıyorum. Boss keserken hiçbir zaman rahat davranmayın. Bu oyun şakaya gelmez arkadaşlar. %75'lik yaz indirimiyle 44.75'ten mücadele severleri bekliyor. Sıradaki oyunumuz GTA 5. Biraz moralinizi bozacağım ama GTA 5 geçtiğimiz günlerde Epic Games'te tamamen ücretsiz olmuştu. Ve benim gibi kaçıranlar da bu duruma yeteri kadar üzüldüğümüzü düşünüyorum. Umarım bu indirim teselli olmuştur hepimize, <laughs> olacaktır. GTA 5 %50'lik yaz indirimiyle 84,5 TL'den satışta. Listemize bir macera oyunda eklemezsem olmazdı. Little Nightmares atmosferiyle oyuncuyu içine çeken ve gerçekten hoş bir hikayesiyle sizleri kendisine bağlayan bir macera oyunu.
%75'lik indirimli fiyatıyla 7.75 TL'den satışta. Ayrıca macera oyunlarından da konu açılmışken sizlere bitirmiş olduğum iki macera oyununu daha tavsiye edebilirim. Inside %66, Limbo'da %85'lik yaz indirimindeler ve fiyatları gerçekten oldukça düşük. Bu iki oyunu da tavsiye edebilirim. Onların da hikayeleri ve atmosferleri oldukça güzel oyunlardır. Korku ve gerilim oyunu severlerin en sevdiği bölüme geldik sonunda. Sıradaki oyunumuz korku ve gerilimin diğer adı Dead by Daylight. Çok heyecanlı ve oldukça rekabetçi bir oyun olan Dead by Daylight, hayatta kalma ve gizlilik oyunu. Katilden kaçmak ya da listeye yeni birini yazmak. %60'lık indirimiyle 12.40 TL'den satışta. 12.5 TL'den satışta. Listemizdeki son oyun Mortal Kombat 11. Çocukluğumuzun efsane oyunu Mortal Kombat 11'de de çok anlatılacak bir şey yok aslında. Vur vur vur, döv döv. Eğer rakip Scorpion almışsa Sub-Zero alıp yargıda. Kural çok basit. Evet, Mortal Kombat %60'lık indirimli fiyatıyla 32.80 TL'den satışta. 33 TL olsun. Bonus olarak Payday 2 ve Portal 2 de al da kütüphanene at dercesine fiyatlarda inmiş durumda. Bunlar da aklınızda bulunsun. Bu iki efsane kütüphanenizde bence mutlaka yer almalı. Özellikle eve tıkıldığımız bu günlerde yaz indirimlerinin moral ve motivasyonunuzu arttırmasını ümit ediyor. İyi oyunlar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. ByNoGame'i takipte kalın.